Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu uyuz hastalığı ile ilgili size bir öneride bulunacağım bir ilaçtan. Yani biz de bu hastalığı eşimle beraber yani atlattık çok şükür. Yani bir eşim yani 3 ay falan yani bu hastalıkla uğraştı. Yani ondan da bana geçti. Ben de bir buçuk ay falan yani bu hastalığı çektim. Yani çok kötü bir hastalık. Yani Allah kimseye vermesin, göstermesin. Şimdi biz bu yani uyuz için bir doktora gittik. Doktor bir tane krem verdi. Yani onu kullandık. Bir işe yaramadı. Sonra Trendyol'da bu şimdi size göstereceğim ürünü gördük. Yani yorumları da güzel dedik. Bir alayım da 2 kutu aldık, deneyelim dedik. Sonra ürünü aldık, denedik. Sabah akşam kullandım ben. Sabah kullandım, akşam da kullandım. Ben gece çalışıyorum. Yani eşimle beraber ikimiz de sabah akşam kullandık. Ondan sonra bir hafta 10 gün bir kullandık. Sonra bir hafta 10 gün içerisinde etkisini gösteriyor. Zaten ilk günden, ikinci günden itibaren kaşınmalar azalıyor. Sonra işte bir 10 gün falan geçti. 10 günün ardından hani bende geçti ama bende geçtikten sonra şey yaptı.
Ve şimdi kaşıntılar devam etmeye başladı.
Ha, bende bir neydi o şey? Hani bende bir şeyler çıkmıştı.
Alerji.
Ha, alerji. Bende alerji yaptı. Ondan sonra böyle kabarcık kabarcık olmaya başladı. Bu sivilce gibi böyle ilk önce küçük küçüktü yaralar şeyler.
Sivilce oluyor gibi.
Hani bilirsiniz zaten uyuz nasıl olduğunu. Sonra işte ben kullandım, geçmeye başladı. En son bende alerji yaptı. Bu şey yani geçirdiği için artık çok kullanıyordum. Sabah akşam kullanıyordum. Yani 10 gün ardından geçti, alerji yaptı. Alerji de 2-3 gün sürdü. Sonra çok şükür atlattık. Yani bu ilacı öneririm. Yani inşallah siz de bu ilacı kullanırsınız. Yani resmini şimdi zaten göstereceğim ilacı. Bir de linkini de koyarım açıklamaya. Yani bu ilacı kullanın derim. İnşallah siz de atlatırsınız. Göstereyim. Yani ilaç bu arkadaşlar. Yani biz sabah akşam kullandık. Yani etkisini gördük. Yani siz de alıp denerseniz yani inşallah atlatırsınız. Yani önereyim dedim. Bir video çekmek istedim. Çünkü biliyorum bu hastalığın nasıl kötü bir şey olduğunu biliyoruz yani. Biz de çünkü çektik. İnşallah size de yani inşallah yarar size de bu ilaç.
Bir de şey de kaşıntı olduğu zaman hani merak etmeyin geçtiği anlamına geliyor diye söyle yani.
Ya işte tamam işte kullanırsınız. Yani sizde de belki alerji yapabilir geçmeye doğru, korkmayın. O zaten bir iki gün sürüyor. Ondan sonra zaten büyük böyle şeyler çıkarsa en son bir hafta 10 gün içerisinde o alerji yapmaz. Belki de yapmaz, kişiden kişiye değişir o. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani yardımcı olduysam ne mutlu bana.
Evet.
İyi günler.